Herkese merhaba. Bugünkü ödevimiz büyük N harfi. Birinci sınıf, ikinci hafta, üçüncü gün ödevimiz bu. Çarşamba günündeyiz.
Evet.
Evet, büyük N'yi çizmeye devam ediyoruz. Öncelikle noktaları birleştirerek çizgileri oluşturuyor. Daha sonra harfi kendisi çizmeye çalışıyor. Çok güzel bir çizgi çizdi. Evet, aferin, devam ediyoruz. Evet, çizmeye devam edelim. Bir satır yapacağız. Sonra videoyu kapatacağız. Aynı zamanda neler yaptığımızı da sizlere bahsedelim. İlk haftayı bitirdik. İkinci haftanın içerisindeyiz. Ee, küçük A, büyük A'yı öğrendik. Küçük N harfini öğrendik. Şimdi büyük N harfine geçtik. Daha sonra da E harfini öğrenecekler. Ve anne yazmayı öğrenmiş olacaklar. Evet. Tamam, devam ediyoruz çizmeye. Evet. Ama bazı çocuklar öğrenmiş. Anne yazabiliyorlarmış, değil mi?
Evet.
Devam edelim. Nasıl çizdiğini görsünler. Siz de ödevlerinizi düzgün bir şekilde yapmalısınız.
Böyle yapmayın arkadaşlar, yoksa öğretmen ceza verebilir.
Evet, yanlış olunca ve eğri olunca siliyoruz. Tekrar yapıyoruz.
Bir de küçük A'ları şöyle, şöyle yapmayın arkadaşlar.
Nasıl yapsınlar?
Şöyle yapmasınlar.
Böyle yapmayacak mısınız? Nasıl yapması gerekiyor? Onu da göster. Bu yanlış. Bir de doğrusunu göster. Evet. Küçük A'yı da bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Biz N'lerden devam edelim. Büyük N'lerden.
Şurayı sil, silmişiz yanlışlıkla. Burada yapalım.
Evet. Bu bizim ev ödevimiz. Aynı zamanda okulda da yazmaya devam ediyorlar. Öğrendikleri harflerin ödevlerini okuldan gelince hemen yapmaya çalışıyor. Ödev yapmadan başka bir şey yapamıyoruz. Televizyon, telefon zaten yok.
Zaten yok.
Sadece
Öğretmen telefon getirmeyi yasakladı komple.
evet.
Kantinde gelince hemen bir şey aldırmıyor zaten.
Hı hı.
Bunu biliyorsunuzdur kesin arkadaşlar. O yüzden devam edelim.
Evet, devam edelim.
Bu biraz kötü oldu arkadaşlar.
Kötü oldu, evet.
Özür, özür dilerim arkadaşlar. Şöyle.
Bizim ödevimiz sadece salı günleri yok. Salı günleri televizyon izleyebiliyor. Diğer günler televizyon izleyemiyoruz.
Hiç. Hatta telefon bile bakılmıyor.
Evet.
Ama yaparsak belki birazcık bakabiliyoruz.
Evet, ailecek bakabiliriz. Şimdi biraz ödev yapmanın faydalarından bahsedelim.
Evet. Ödev yaparsanız arkadaşlar, çok kitap okursanız da çocuğunuz olursa ona işte gösterebilirsiniz.
Evet. Ödev yaparak da yazmayı güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Evet. Yamuk yumuk yapamazsınız.
Okumaya geç.
He.
Evet, düzgünce yaparsınız. Okumaya geçince de okuma ödevlerini yapınca çok da güzel okumaya başlarsınız.
Güzel. Evet. Anne nasıl yazılı hemen gösterelim.
Bu satırı bitir istersen.
Şurayı göstereyim bir.
Tamam, hadi anneye göster bakalım.
A, ilk A yapıyorsunuz arkadaşlar, küçük A.
Evet.
Gördüğünüz gibi şurada yaptığımız gibi.
Gördü gördü.
Sonra N, N harfini.
Evet.
Sonra bir tane daha N harfi.
Bir tane daha.
Sonra böyle dokuzun hop tam tersi.
Evet. Bu şekilde anneyi çizmiş oldu. Yazmış oldu.
An, A, N, N.
Evet. Şimdi devam edelim.
Dur şöyle yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Küçük kaldık. Şimdi M yapmaya devam edelim arkadaşlar.
Ödevimize devam edelim. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bizi takip etmek isterseniz abone de olabilirsiniz. Biz düzenli olarak videoları yapacağız. Video atacağız ama bu arada bunu büyük çizdik.
Evet. Bir de paylaşmayı unutmayın videomuzu.
Tamam, hoşçakalın. Videonun altındaki nesnelerde de N harfi olup olmadığını boyayacağız. Onu da başka bir videoda size gösteririz. Sağlıcakla hoşçakalın.
Hoşçakalın.